Dün paylaşmıştık sizlerle büyük acıyı. Suç makinesi bir aile. Baskın yapan polis ekiplerine ateş açmış, bir polisimizi şehit ederek Türkiye'yi yasa boğmuştu. 27 yaşındaki şehit polis Emre Albayrak'a veda anları yürekleri dağladı. Acı öylesine büyüktü ki ne İstanbul'a ne de Samsun'a sığdı.
Acı büyüktü, ne İstanbul'a ne de Samsun'a sığdı. Tüyler diken diken oldu. Türkiye şehit polisini bu görüntülerle uğurladı. Kurdukları uyuşturucu ağıyla işledikleri onlarca suçla toplumun huzurunu kaçıyor, insanların hayatlarını karartıyorlardı.
3 tane uyuşturucu satan şahıslar.
Çatışma olmuş.
İşte o suç yuvasını bertaraf etmek için Çekmeköy'de operasyona katılan ekipteydi 27 yaşındaki polis memuru Emre Albayrak.
Şehidimizin olduğunu duyduk.
Baskın sırasında suç dosyaları kabarık baba ve iki oğlu ateş açtı.
5.30-6 gibi çatışmaya girmiş Ramazan.
Çıkan çatışmada genç polis şehit düştü. Katili öldürülse de suç makinesi aile kıskıvrak yakalansa da yanan yürekler soğumadı.
Yenge ben çok sakinim. Ben sakinim. Ben sadece görmek istiyorum.
Polis arkadaşları soy ismi gibi Albayrak'a dönüşen şehitlerinin etrafını sardı. Omuzlayıp tüyler ürperten bu törenle memleketi Samsun'a uğurladı. Orada da onu bekleyen ailesi, meslektaşları binler vardı. Boğazlar düğümlendi, sözler anlamını yitirdi. Ladikliler şehidini gözyaşı dökerek toprağa bu görüntülerle verdi.